Fenerbahçe'nin transfer hedefleri arasında bulunan Stefano Okaka artık sarı lacivertlere çok yaklaştı. İtalyan medyasının okuyucularına aktardığı bilgilere göre Okaka, Fenerbahçe'nin kendisine ilettiği transfer teklifine evet dedi. Öte yandan Udinese ile görüşmelere devam eden Fenerbahçe'nin Okaka için 5 milyon euro verdiği ifade edilirken, Udinese'nin oyuncu için 7 milyon euro istediği görüşmelerin devam ettiği kaydedildi. Bununla beraber Okaka'nın Fenerbahçe'ye gelmek istediği ve İstanbul'da yaşamaya sıcak baktığı aktarıldı.
Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.